Neyse ki. Şalgam suyu Türk sofrasının vazgeçilmezlerinden biri. Lezzetini kimse tartışmaz, üstelik bir de yararı var. Antioksidan özelliği ve içerdiği birçok vitaminle şalgam suyu bakın hangi derdin dermanı.
Şalgam suyu burada.
Acılı ya da acısız. Mayhoş bir tat bırakır damakta. Doğal antioksidan deposu.
Stresi azaltarak sinirleri yatıştırır, sindirimi kolaylaştırır. Bir ilaçtan bahsetmiyoruz. Elimizdeki şalgam suyu. Bakın şalgam suyunun daha ne meziyetleri var.
Şalgam suyu burada.
İçeriğindeki lif oranı yüksek oluş da bağırsak tembelliğini önleyerek kabızlığa yakalanmanızı azaltır. İçeriğinde hiç şeker içermemesi, hiç kolesterol içermemesi sebebiyle özellikle diyabet hastalığının tedavisinde kullanabiliyoruz şalgamı yine.
Bağırsak sorunu yaşayanların bir günde içmesi gereken miktar önemli. Çünkü her şeyin fazlası zarar.
Yoğun lif içeriğinden dolayı bağırsak hastalıklarına karşı, kabızlığa karşı yoğun bir koruyucu etkisi de mevcut.
Şalgam sadece bağırsak için değil, günlük hayatında stres yaşayanlar için de birebir.
B vitamini strese karşı koruyucu bir etkendir. Yaklaşan kışa ile beraber bağışıklık sisteminizi güçlendirmek isterseniz eğer yine şalgam tüketebilirsiniz. Saç güzelliği, cilt güzelliği için yine şalgam tercih edilebilir.
Şalgamın namı Çukurova'dan çıktı, tüm Türkiye'ye yayıldı. Artık dileyen her yerde rahatça bulabiliyor. Özellikle turşucularda.
Acılı.
Turşu var, şalgam var,
Çok güzel şalgam.
Öbür asitlilerdense şalgam daha hoş.
Vereme, tansiyona, şekere, kalbe Adana şalgamı, Mersin şalgamı buyurun.
Şalgam suyu içmeye mi geldiniz?
Evet, hem de İzmir'den.
Tiryakisi de vardır. Her günkü müşterimiz aynı gelip içip içmeden de gitmiyor. Alışkanlık yapmış.
İstanbul'a geldiğimizde illa Eminönü'ne gelip şalgam içmek bir nostalji gibi oluyor bizim için.
Sindirim sistemine falan çok faydası olduğu söyleniyor.
Ve son bir uyarı. Şalgam suyundan uzak durması gerekenler de var.
Hipertansiyon hastalığınız varsa ve hamileyseniz şalgam suyundan uzak durmanızı tavsiye ediyoruz.
Şalgam suyu burada.
Senede bir kez çıkıyor piyasaya.